Merhaba arkadaşlar. Bu videom evde istiridye mantarı yetiştirmek için farklı bir kompost ile ilgili. Arkadaşlar, BİM'de satılan kahve filtre kağıdından yaklaşık 15-20 tanesini bu kabın içerisine koydum. Koymadan önce saf su ile ıslattım arkadaşlar. Arıtma suyu veya musluk suyu değil. Özellikle saf su arkadaşlar kullandım. Aşırı derecede hijyen gerektiği için mantar yetiştirirken, kompost hazırlarken saf su ile ıslattıktan sonra üst üste kahve filtre kağıtlarını yerleştirdim ve arasına da internetten aldığım istiridye mantarı miselini yerleştirdim. Yerleştirdiğim misel yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadardır en fazla. 20-25 gün kadar bekledim ve bu şekilde pinler çıkmaya başladı arkadaşlar. Plastik kabı da böyle gördüğünüz gibi deldim. Hava alsın. Zararlı olan gazlar dışarı çıksın diye. Evet, şu anda pinler bu şekilde. Pinler büyüdükçe ve mantarlar çıkmaya başladıkça yeni videolar çekip bu videonun devamını ekleyeceğim arkadaşlar. 5 Kasım 2021 istiridye mantarı pinleri biraz daha büyüdü. Şöyle odaklayayım. Kahve filtre kağıdı, kompost. Evet. Şunları sonradan ekledim. Buradakileri. Ama bunun içi tamamen bunların aynısından oluşuyor. Başka herhangi bir malzeme kullanmadım kompostun içinde. Tahıl gibi. Sadece kahve filtre kağıdı arkadaşlar. Bugün itibariyle durumu bu. Videonun büyüdükçe devamı gelecek. Tam sonucu sizinle paylaşacağım. 8 Kasım 2021 kahve filtre kağıdını kompost malzemesi olarak kullanarak yetiştirmeye çalıştığım istiridye mantarları büyümeye devam ediyor. Yeni pinler çıkmaya başladı. Evet, şöyle kapımı göstereyim.
Evet, bugün istiridye mantarlarımın durumu bu şekilde.